Canıma tak dedi aşk acısı, denedim dinmedi fırtınası. Bir kere olsun tam sırası, evleneceksen gel. Canıma tak dedi aşk acısı, denedim dinmedi fırtınası. Bir kere olsun tam sırası, evleneceksen gel.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler efendim. Sağ olun.
Sizler stüdyomuza, sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yayınlandığı saatte en çok izlenen televizyon programı yaptığınız için bizleri sizlere çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Canlı yayın telefon numaramız sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir yetmiş bir yetmiş bir, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir yetmiş bir yetmiş bir'den bize ulaşmanız mümkündür.
Ayrıca facebook nokta com slash evleneceksengel'den başvurular yapabilirsiniz. Kişisel Instagram hesaplarımız Seda Sayan V I P ve Uğur Arslan V I P efendim.
Evleneceksen gel.
Başlıyor.
Evleneceksen gel.
Evet, evleneceksen gel önemli bir karar anıyla başlayacak bugüne.
Ve nişan,
Nişanımız devam ediyor.
Bekir ve İpek'in nişanı devam ediyor. Saynaz'la Zahide e, ne yapsınlar? Oturmuşlar baş başa, sahipsiz kaldılar sanırsam.
Dertleşiyorlar.
İki kız sohbet ediyorlar. Biz ne olacağız diyorlar. Dün de nişanımız vardı. Ufuk ve İlay buradalar. Yaka kartlarını değiştirmişler. İsmail'le Gülseren çok güzel görünüyor. Zeynep hoş geldin hayatım. Çok sevindik. Son haftamız seni görmek çok güzel.
Hoş buldum. Annemin sağlık sorunları vardı, gelemedim Seda Hanım.
Geçmiş olsun inşallah.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Nasılsın canım?
Canım benim hoş geldin. Konuşacağız birazdan kararları için. Hatice ve Tarık geliyor.
Evet, hoş geldiniz.
Hepiniz harika görünüyorsunuz. Perihan ve Nevzat yan yana oturmuşlar yine. Sohbet edeceğiz.
Maşallah.
Buket e, Nevin'in pıtırcığını almış. Nevin'in yanında oturuyor. E, aa,
Aa Hatice o ne? Ne olmuş Tarık'a?
Ben bilmiyorum.
Sen mi yaptın bunu?
Hayır. Kendisi batladı ağzını.
Kendisi yaptı.
kendi yaptı. Neden?
Tövbe estağfurullah.
Nedenini anlatacak.
Tövbe tövbe tövbe.
<laughs> Ben merak ettim.
Mübarek günde. Evet.
Reklamlardan sonra.
Buyurun.
Perihan sokağa indi, dans etti. Şarkı söyledi.
On beşliler geliyor, kızların gözü yaşlı.
Perihan önce Bekir'e,
O anca böyle halay çeksin.
sonra Nevin'e meydan okudu.
O gün ben gelseydim yer yerinden oynayacaktı.
Birazdan canlı yayında. Songül'ün öfkesi dinecek.
Ben sadece taliplerime çıktım. Ama o birilerine talip çıktı ve nişan kararı bile aldı.
Volkan Songül'ü ikna edebilecek mi?
Her şey ortada. Yani ben son kez geldim.
Songül'ü durduran ailesi mi?
Tamamen annem ve babam. Onları bir kez daha kaybedemem.
Volkan'la Songül sil baştan başlayabilecek mi? Birazdan canlı yayında.
Evet efendim, evleneceksen gel Hatice ve ağzı bantlı Tarık'la devam ediyor. Hayırdır inşallah dedik.
Sen mi bantladın çocuğun ağzını? Niye bantladı bunu? Ne demek istiyor?
Ben batlamadım ablacığım. Ben niye batlayayım? Çocuksu hareket ediyor şu an. Bana ge- gelecekse böyle bu şekilde aday gelmesin.
Niye ba- Niye böyle bir şey yapıyor acaba?
Çocuk tavırlarıyla.
Sen çok mu konuşuyorsun falan mı dedin? O...
Hayır, ben fazla konuşmuyorum ki.
Hayır hayır çocuğa mı dedin çok konuşuyorsun diye?
Onu mu dedin?
Hayır demedim.
Niye böyle bir protestoya girdi bu çocuk?
Kendisine sorun.
Nasıl soracağız? Cevap veremez.
Sizce Tarık niye bantladı ağzını? Önce buraya soralım. Nevin?
E, Hatice'nin şöyle bir tavrı var. Hep gelen adaylarını çok fazla konuşuyor. Yani ses tonunu yükseltiyor, agresif tavırlar içerisinde. Adaylar kaçıyor o yüzden.
Sen,
Hatice mi?
Bak o da.
sen çok az konuşuyorsun tatlım.
Önemli olan...
Çok az. En locada az konuşan bayan sensin çünkü.
Ama sen de konuşmayı beceremiyorsun Hatice.
Niye beceremiyormuşum?
Evet, hep ses tonu yükseltiyorsun adaylarına.
En iyi konuşan sen misin? En iyi, en düzgün, en güzel konuşan sen misin şu locada?
Kaçırıyorsun. Bak o bile önlemini almış. Ama önemli olan anlamlı konuşmak. Sen gelen adaylarına hemen böyle agresif, agresif tavırlar içerisine giriyorsun.
Aa, sen çok anlamlı konuşuyorsun mübarek. Çok, çok anlamlı konuşuyorsun tatlım.
Ondan sonra kaçırıyorsun adaylarını.
Öyle bir anlamlı cümleler söylüyorsun ki bırak.
E tamam o zaman o niye öyle ağzını bantladı? Bak bakayım neden olabilir?
Türkiye'nin bütün starısı yani.
Aa çok ayıp, hiç yakıştırmadım sana. Beni örnek al biraz kendine.
Öyle şeyler söylemeyin birbirinize.
Güzel güzel konuş.
Peki Tarık bantı çıkarıp neden böyle bir e, iş yaptığını anlatır mısın?
Söyleyip tekrar kapatabilirsin istersen yani.
Cevap verip kapat istiyorsan yine.
Aa, ço- konuşmaya fırsat vermiyor.
Ha.
Boyuna kendi konuştuğu için ben de susmayı tercih ettim.
Hayır, ben dışarıda fazla oturup da zaten konuşmadım ki seninle. Bir, bu, dün akşam yemeğe gitmedik, bir şey yapmadık, konuşacak ne yaptım ben seninle?
Zaten ben oruçluyum. Yemeğe nasıl gideyim ben?
O, o iftardan sonra mesela yani gitmedik, bir şey yapmadık. Ne yaptım ben? Nasıl konuştum?